I'm losing patience fast, cabrón.
Bu sefer çok değişik bir yerde fotoğraf çekeceğiz. Binanın içinde bir tane DNA sarmalı var. <laughs> Oo, zombi virüs araştırma şirketi. Ziyaretçiler hoş geldiniz.
Nice muscle.
Zombotek. Bu şirket hakkında biraz daha araştırma yapabiliriz. Mutlaka. Aa, bakın. Biraz daha fotoğraf. Buraya da koymuşlar fotoğraf makinesi. Güzel. Şimdi fotoğraf makinesi nerede çekeceğiz? Dur. Ha, görünüyor mu? Ya şurada işte. Çok enteresan bir yer burası. Burası sadece 6'ya çıkıyor. Bu 7 ile 13. <laughs> Zombi laboratuvarı. Bu da 7 ile 13. Bu da 1 ile 6 arası. Tamam. İkişer asansörler katlara çıkıyor. Sadece şu laboratuvara iniyor. Gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Tamam. Gidebilsek çok güzel olurdu.